Bir akıl ver. Bir yumuşak karın. İlla ki vardır be. Bir kız gördüm. Eşref'in yanında emniyette. Şarkıcıymış. Kim?
Sevgilisi. Eşref herkesten gizli ama çok aşık o kıza. O kız için dünyayı yakar.
E sen beni gördüğünde benziyor. Yarın o kızı alıp hemen bana getiriyorsunuz ilk iş.
Nasıl emredersin abla.
Sonra da bu Eşref meselesini kapatıyoruz.
He.